Söyle bakalım, Orhan Pamuk'un ilk kitabı hangisi?
Pamuk mu?
Bilemedin, yürü.
Kübülizm ne demektir?
Kübüs mü?
Yok, minibüs. Yıkıl karşımdan.
Grip akımını kim başlattı?
Vallahi ben başlatmadım abi.
Başlatamazsın ki lezil herif.
Küçük İskender kimdir?
Yarım porsiyon İskender'dir.
Cahil.
Ha. Yok arkadaş. Ben gitmem bu pilav gününe milav gününe. Ama yavrum böyle de yatılmaz ki ya. Ben ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ben şimdi ya?
Ne yapacaksın abi? Gaza basacaksın, arada bir frene basacaksın, direksiyonu çevireceksin falan işte yani. Araba kullanmak böyle bir şey galiba.
Yavrum ne araba kullan. Ben ne diyorum sen ne diyorsun be yavrum ya?
Ne dedin ki abi sen?
Pilav günü var ya onu söylüyorum ya. Şimdi birbirinden itici bir sürü herif gelecek üstüme çullanacak benim. Ben oradayım sen neredesin be kardeşim ya?
Kim üstüne çullanıyor aslan abi? Gebertirim ben onları.
O anlamda değil be kardeşim. Entel muhabbetler yok mu? Ben bu entel muhabbetlerini kıvıramıyorum ki. Ayrıyeten nefret de ediyorum yani. Beceremeyeceğim diye korkuyorum. Kıza da mahcup olacağız.
Anladım abi.
Çok acil entel olmam lazım benim Beşer.
Arkadaşım ya öyle acilen entellik nerede görülmüş, öyle bir şey mi var bu dünyada ya?
Ne diyorsun lan sen?
Diyorum ki şimdi başlasan anca on yıl sonra belki entel olursun, ona da garanti veremiyorum.
Yapma ya, o kadar uzun sürüyor mu?
Ee, sürüyor. Sen gerçekten inanıyor musun bu kestirmede entel olabileceğine?
Yok be yavrum, ben şu pilav gününü kurtarayım. Niye entel olayım? Ayrıyeten öyle bir derdim de yok yani.
Evet.
Sadece şu gün kurtulsun, başka bir isteğim yok ya. Orada mantarlamayayım ya.
Hmm, dur bakayım. O zaman onun bir kolay yolu var ya. Hallederiz onu ya.
Harbi mi diyorsun? Nasıl olacak?
Abicim şimdi sen bizim e, sözlüğe giriyorsun. Orada popüler e, başlıklar var. Bilmeyebilirsin, no problem. Oradaki popüler başlıklara tıklıyorsun abi. Okuyorsun. Okuyorsun, tıklıyorsun, tıklıyorsun, okuyorsun. Problem çözülmüş oluyor. That's right.
İyi de yavrum ben hızlı okuyamıyorum ki. Benim öyle bir problemim var değil mi lan?
Ee, tamam onu da hallederiz, o da kolay abi.
Nasıl kolay?
Senin yerine hani madem okuyamıyorsun ben okurum ya. İnşallah dinleme problemin yoktur ha.
Hızlı dinlemede... Yok yok hızlı dinlemede çözerim olayı. Eyvallah, eyvallah.
Süper o zaman abi.
Yani inşallah. Bakalım.
Abi bak, parmakları şu işaretli orta parmağı yan yana tutuyorsun hizada.
Tamam tamam hadi.
E, tamam abi. Şöyle de alıyorsun. Heh, alıyorsun ve yiyorsun abi.
O ne oğlum öyle bit toplar gibi? Böyle bir şey olur mu ya? Nimete bak.
Abi en azından bir denesen ya. Bir çalışsan abi be. Belki işe yarar.
Lan neyi neyi deneyeceksin Tapir, sen angus musun oğlum, anlamıyor musun beni sen ya? Ben eğer böyle yersem cinnet geçiririm. Zaten açlığa dayanamıyorum. Gözlerim kararır, orada birkaç kişi öldürmek zorunda kalırım ha.
İnsanlıktan çıkayım mı abi?
Dur be yavrum, dersten çık, görmüyor musun? Ders çalışıyoruz burada. Beşer yeri var yeri var yani öyle bir şey söylüyorsun ki bak çalışırken konsantremi bozdu herif ya. Böyle mi tutuyorduk oğlum?
Neredeyse yaklaştın abi. Biraz daha kasarsan bak şu parmağı tutarsan abim.
Yavrum benim elim açılmıyor, görmüyor musun? Dombili. Bak bak bak. Elim açılmıyor, böyle tutmam lazım.
Yani öyle de olur abi.
Arkadaş ben bunu yapamam. Bak ben bunu yapamam, orada da birkaç kişi öldürürüm bak, haberin olsun yani. Ben bunu yapamam biliyorum yani, ellerim, ellerimi çalıştırmadığım için anlamıyorum ben. Eller çalışmıyor. Boksta yapayım. Bu ne ya?
Yani sen abi biraz şöyle yapsan olacakmış gibi duruyor.
Abi kaşık.
Böyle olmaz mı?
Ele bakayım olacak. Yani yersen olay bitecekmiş gibi gözüküyor. Çaktırmadan da idare edersin onu ya.
Yavrum neyini yiyeyim bunun ya? İki gram bir şey geliyor, görmüyor musun? Ah böyle mi?
Ye abi öyle.
Aslan abi bir şey sorabilir miyim? Abi kaşık arka cebine koysan götürsen.
Bulduğuna bak, görüyorsun değil mi? Bak ben kimlerle uğraşıyorum, seyret. Yok oğlum olmuyor, ben yiyemem böyle ya, bırak bu işleri ya.
Ee, Pilavgil'de de mi böyle diyeceksin?
Ne gülüyorsun lan angus kılıklı herif, ne gülüyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun oğlum sen bizde? Ha? Yoksa seni Kubat mı gönderdi dalga geç diye?
Yok abi ilk buraya geldim zaten. Daha dükkana bile uğramadım be.
Yalan söyleme lan.
Allah çarpsın ki.
Gözlerimin içine bak konuşurken.
Bak konuşuyorum.
Bak ya, bir de marifetmiş gibi anlatıyor ha, ton balığı.
Lan haysiyetsiz şerefsiz Kubat, sen buraya sarhoş mu geldin lan?
Ya bak şimdi, abi sen o şekil sorduğun zaman ben nasıl evet diyeyim ki buna yani? <laughs> Tatlı çocuk.
Oğlum sen havaya mı uçmak istiyorsun? Yaptığın hareketlere biraz dikkat et Kubat.
Yok niye havaya uçmak isteyeyim? Aksine seni öpmek istiyorum. Gel, gel buraya.
Oğlum bu ne lan, kömür mü çektin sen?
Ha.
Dur tamam tamam.
Uganda.
Tamam öp öp tamam.
Ha. Çok tatlı be.
Tatlıyım tatlıyım gel yavrum benim. Dur bakalım çözeriz şimdi konuştura konuştura. Aslanım Kubat'ım benim. Yavrum benim. Ne içtin yavrum?
Ne içtiğimi bilmiyorum ama çok içtim galiba. Kaçırdım acık.
Güzel.
Abi arkadaşı komple kapatayım mı?
Dur kapatma, birazdan anlarız ne olduğunu.
Allah'ım ne olur diş ağrısı geçmemiş olsun bu öküzün ya. Yalvarıyorum sana ya Rabbim, güzel Allah'ım. Heh. Anam geldi ya Terminatör. Dur şunları önlem olarak şöyle yapayım. Açıyorum, geldim.
Dişin nasıl oldu? Ana!
Selamünaleyküm Nihal yenge.
Hayırdır çocuklar?
Sızdı kendisi, nereye yatıralım?
Koy koy şöyle kanepeye koy, sonra gerisini ben hallederim hadi.
Kanepeye koy. Tabii tabii.
He?
Tut.
Tamam tuttum.
Tut.
Allah!
Ana.
Ne oldu lan buna böyle? Şşş, dampir.
Heh.
Ne oldu Kubat'ıma?
Çok işte.
Alkol tabii ya, kötülüklerin anası işte. Allah'ım Allah'ım.
Allah!
Arkadaşım sen niye böyle dolaşıyorsun ya?
<laughs> Maskeli bolu yapıyor. Evde tek başıma takılıyor böyle.
Bırak şimdi baloyu da. İstersen sen bir kahve yap. Başka şekilde uyanmaz. Söyleyeyim onu.
Ay sus Beşer kardeş. Uyuyan adam hiç uyandırılır mı? Uyandırılır mı soruyorum sana. Uyusun uyusun böyle.
Bu arada şapkan da çok güzelmiş ha.
Ay kendi tasarımım. Eski bir tencereyi değerlendirdim yani. Ayrıyeten bu yastık da böyle korumacı ve gayet sıcak tutuyor böyle. Bolu elbisesi oldu yani.
Bu yani böyle eski şeyleri bu şekilde değerlendirmen takdire şayan bir hareket. Onu da söyleyeyim.
Teşekkür ederim Beşer kardeş.
Hadi artık bize müsaade lan, biz gidelim lan.
He, bizim ocakta yemeğimiz var malum.
Ay. Aa, bir çay içseydiniz bari.
Yok yok biz içmiş kadar olduk teyze.
Ne teyzesi be? Teyzen miyim ben senin? Terbiyesiz abla diyeceksin, abla diyeceksin.
Oğlum manyak mısın sen? Aile zaten sakat oğlum. Niye sen şey yapıyorsun? Yürü kalk gidelim.
Ama çok komik değil mi?
Yürü yürü.
Teyzem de böyle giyiniyor benim.
Yürü yürü.
Sus terbiyesiz. Dampir misin nesin, karınca yiyen misin nesin?
Geçmiş olsun. Gerçekten şahane bir kadınsın. Vallahi da billahi de tebrik ediyorum.
Beşer kardeş, Allah razı olsun, getirdin Kubat'ı.
Efendim canım. Görüşürüz, görüşürüz.
Sağ ol ya. Ah be, Allah'ım Allah'ım, kısmete bak ya. Ay bu gece de dayaktan yırttık yani. <laughs>
Nihale!
e, Be- Beşerim ben. Kubat abi ne istiyorsun?
Nihale!
Nihale yok Kubat abi. Beşerim ben.
Ne oluyor lan burada?
Ne olacak Kubat abi? Hiçbir şey olmuyor. Kubat abi uyu uyu sen, daha eve gelmedik. Anam düştü ya adam.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.